Ben kendimi hep siyasetçi olmadığımı söylüyorum. Siyasetçi değilim, bir sivil toplumcuyum, duyarlı bir vatandaşım, bir Çankaya sevdalısıyım. E, çünkü yerel e, yönetimlerin, belediyelerin e, siyasete karışmamasını düşünen birisiyim. E, çünkü e, bugün e, nasıl e, kışlaya, ibadethanelere, okullara e, siyasetin girmemesi e, gerekiyorsa, belediyelere de siyasetin girmemesi gerektiğini düşünen e, bir yurttaşım. E, çünkü çöp toplamanın, kaldırım yapmanın, otopark yapmanın, park bahçe yapmanın e, siyaseti olmaz. Ben hizmet için, projelerimle beraber Çankayalıların mutlu olması için, sağlıklı bir kentimiz olma, olması için ve bunları yapabileceğime inandığım için, çünkü ben bir proje şirketinin de sahibiyim. E, projelerimi hazırlarken de Ankara'daki üniversitelerimizde, e, sivil toplum kuruluşlarıyla, kanaat önderleriyle beraber istişare yaparak e, hazırladık. Çankaya'yı da çok iyi bilirim.